Merhaba arkadaşlar, değerli takipçilerim. Öncelikle şunu ifade etmek istiyorum ki dünyada gelişmenin bilim dahil, sosyal hayat dahil temel anahtarı soru sorabilmektir. Soru hem bir arayışı, hem geleceği inşa etmeyi, hem bugünkü problemlerimizin çözmenin en temel kilit noktalarından birisidir. Aynı zamanda da bir beceridir de. Soru sormayı başarabilmek bir kabiliyeti, bir beceriyi de gösterir. Bir bilginin ya da bir derdin kuşanıldığını da ifade eder. Bu anlamda biz de Instagram hikayelerimizde ilan ettiğimiz gibi sosyal medya aracılığıyla bize soru soran kardeşlerimizin sorularını belli periyotlarla cevaplamaya gayret edeceğiz. Sorular hikayemizden gelecek ama cevapları biz gerçekten sizlere iletmeye çalışacağız. Onun için öncelikle bu soruları bizlere gönderen kıymetli takipçilerime çok teşekkür ediyorum. Biz de vakit el verdiği kadar gelen soruları kıymetli arkadaşlarım hazırlık yapıp bir fanusun içine, kavanozun içine koydular. Oradan sıradan çekerek bugünkü programımızın müsaade ettiği sürede ne kadar soru çekip cevaplayabilirsek onları cevaplamaya çalışacağız inşallah. Bu açıklamayı ve bu girizgahı yaptıktan sonra şu temenniden, şu istirhamdan da, istirhamımı da temennimi de sizlere iletmek istiyorum. Bu periyodik olarak devam edeceğimiz bir program. Dolayısıyla her hafta bu periyodu tamamlamaya ya da gerçekleştirmeye çalışacağız. Kıymetli takipçilerimizin sürekli bizi sorularıyla zenginleştirmelerini, sürekli bizi sorularıyla yönlendirmelerini, sürekli bizi sorularıyla düşünmeye, aynı zamanda uygulamaya ve yapmaya teşvik etmelerini de özellikle istirham ediyorum. Hikayelerimizden sorulara, gerçekten hikayelerimizden gelen sorulara gerçek yüzlerimizle, cevaplarımızla vermeye gayret edeceğiz diyorum. Şimdilik bu açıklamayla yetinerek bu hafta soru gönderen arkadaşlarımıza teşekkür ederken ilk sorumuzu da çekmek istiyorum. Bakalım ne çıkacak diye başlıyorum. Evet. Filiz Toksoy, Filiz.T kardeşimizin, arkadaşımızın gönderdiği bir soru. Bu kadar içten olmayı nasıl başarıyorsunuz Sayın Başkanım demiş. Öncelikle teşekkür ederim böyle gördüğünüz ya da böyle ifade ettiğiniz için. İnsan kendisi olmasının önündeki engelleri kaldırırsa, kendisi olarak hayatı yaşamaya devam edebilirse içindekinin dışa yansıdığı ve samimiyeti de tüm davranışlarında ve hareketlerinde gösterebilir diye düşünüyorum. Benim sadece yapmaya çalıştığım moda tabirle organik diyorlar ya, yani herhangi bir dışsal etkiye tabi olmadan bir varlığın kendisini olduğu gibi ortaya koyabilmesi. Dolayısıyla kıymetli Filiz kardeşim, biz de bu organik olmaya çalışıyoruz diyelim genç, genç arkadaşlarımızın tabiriyle.
Ne mutlu eğer öyle görünüyorsa bizim için de bu mutluluk demektir. Bu hüsnü niyetiniz için de tekrar teşekkür ediyorum. Diğer soru için yine elimizi kavanozumuzun içine. Diğer soruyu aldım. Nasılsınız demiş kıymetli soru soran arkadaşımız. Çok teşekkür ederim. İyiyiz. Eski bir filozofun güzel bir sözü var. Bu vesileyle onu da kıymetli takipçilerimizle paylaşmış olayım. Epiktetos'tu yanılmıyorsam, tam hatırlamıyorum. İsimleri bazen unutuyoruz. Der ki dünyadaki olup biten her şey iki kategoriye ayrılabilir. Bir, sizin elinizde olanlar, iki, sizin elinizde olmayanlar. Elinizde olanlara üzülün ve sevinin, elinizde olmayanlara üzülmeyin ve sevinmeyin. Mesela der, işte sizin bir makama atanmanız elinizde olan bir şey değildir. Dolayısıyla buna sevinmenize ve üzülmenize gerek yok. Bir yere geldim diye sevinmeniz de gereksiz, gelmedim diye üzülmeniz de gereksiz. Ama iyi insan olmak, adaletli olmak, efendim yardımsever olmak, hukuku efendim gözetebilmek, bu sizin elinizde olan bir şeydir. Bunu yaptığınızda ve yapmadığınızda üzüntü ve sevgiyi paylaşabilirsiniz kendinizle de, çevrenizle de der. Ben de hayatı böyle yaşamaya gayret ediyorum. Dolayısıyla çok iyiyim. Elimde olanları güzel yapmaya çalışıyorum. Derken üçüncü soru için elimizi tekrar kavanozun içine atmış olduk. Destan Serkan kardeşimizin bir sorusu var. Önümüzdeki seçimlerde İBB adayı kim olacak? Şimdi şunu sürekli söylüyorum kıymetli Destan Serkan kardeşim. Yani şeydeki isimlendirilmesi, nickname'iyle diyelim cevap vermiş olayım. Zaman, Japon çizgi filmlerini çok seviyorum. Avatarlar üzerinden çekilen filmler var biliyorsunuz. Bir tanesi de temel dört elementin bükücü olarak anlatıldığı bir çizgi film var. Havayı, suyu, ateşi ve toprağı büküyor. Ona bir üst segment, üç boyutu da ekleyenler var. Yani zaman bükücü, uzay bükücü gibi. Zamanı bükerek yaşayamıyoruz. Sadece avatarlar yapabiliyor. Önce 2023'ü yaşayacağız, sonra 2024'ü yaşayacağız. Şu an bizim gündemimizde tek bir şey var. Hedef 2023. Dolayısıyla sonra 2024 ile ilgili çalışmalarımızı başlatacağız derken diğer bir soru için elimizi yine fanusumuzun, kavanozumuzun içine attık. Ahmet E isimli takipçimizin sorusu. İstanbul'da yaşayan milyonlarca genç neden AK Parti'ye oy vermeli diye bir soru sormuş. Hakikaten güzel de bir soru. Tabii kısa kısa da cevaplar veriyoruz. 3 cümleyle, yani 3-4 cümleyle ben cevap vermeye gayret edeyim. Birinci olarak şunu ifade edeyim. Türkiye'de siyasal süreçlerde ve mekanizmalarda gençleri nesnel olarak görmekten ve nesnelleştirmekten çıkarıp Genci siyasetin ve hayatın öznesi olarak gören ve bunu fiillerinde de gösteren bir parti AK Partimiz. Gence yaptığı yatırımlar, genci siyasetle ilgili, siyaset sürecine gencin katılımıyla ilgili aldığımız kurallar ve bir takım düzenlemeler, yaptığımız düzenlemeler bu söylediğimin en güzel göstergesi. Yani bizim için genç nesnel bir pozisyonda değil, yapıp ettiğimiz her şeyin öznesi olarak görüyoruz. Ve diyoruz ki kıymetli arkadaşlar, siyaset ya da belli yaş grupları olarak biz sizi şekillendirmeyelim. Gelin hep beraber hepimizi ve ülkemizi şekillendirelim. Geleceğin AK Parti'de olduğunu düşünüyoruz. Gelecek AK Parti'de oturuyor diyoruz. Ve Türkiye'mizin ve gençlerimizin geleceğe dair ideallerini ve ufuklarını gerçekleştirebilmek için el birliğiyle hareket edelim diyoruz. Bugünün dünyasını da yaşadığımız sorunları hep birlikte çözmek için gayret ederken geleceğin Türkiye'sini ve dünyasını birlikte kuralım diyoruz. Sizin heyecanlarınızı bastırmak için değil, heyecanlarınızı paylaşmak için var olduğumuzu ifade ediyoruz. Sizin bir takım beklentilerinizi ya onlar bizim dönemimizde şöyleydi böyleydi diyerek çerçevelemek, belli kareler, belli kalıplar içerisine almak için değil, gelin bu hayalleri ve bu projeksiyonları hep birlikte gerçekleştirelim diyoruz. Hani hem bugünün hem geleceğin ifadelerini sürekli kullanmaya çalışıyoruz. Gençleri bir seçim sürecinde oy potansiyeli olarak, bir havuz olarak görmenin çok arkaik bir düşünce olduğunu, tam tersine ülkemizin gelişmesi, değişmesi, dönüşmesi, ilerlemesi ve devam edebilecek anlamda kuracağım birçok cümleyi gerçekleştirecek en büyük zenginliğimiz olarak gördüğümüzü de sürekli ifade ediyoruz. Gelin birlikte Türkiye'mizde de dünyamızda da olmamasını istediğimiz şeylere birlikte son vermeyi, gerçekleşmesini istediğimiz şeyleri de birlikte yapabilmeyi başaralım diyoruz. Nesnelik yok, öznelik var, kalıp çizmek yok, birlikte şekillenmek ve şekillendirmek var. Daha adil bir dünyayı, daha yaşanabilir bir dünyayı, dünyanın beşten büyük olduğunu gösteren bir çerçeveyi ve Türkiye'yi getirdiğimiz bu noktadan daha ileriye, dijital evrenin ilk üç ülkesinden birisi olmak için birlikte hareket edelim diyoruz. İyi ki varsınız gençler. Sizler Türkiye'nin bugününün değil, sadece yarınının değil, ötesinin de teminatı olarak sizleri görüyoruz diyorum. Kısayı bu kadar başarabildim. Onun için de özür diliyorum kıymetli arkadaşlar. Derken diğer bir soruyu elimi attım ve çekiyorum. Abdülhamit Türk adlı kullanıcımız Takipçimiz Boji'ye neden tuzak kurdunuz diyor. Tabii bu sorunun muhatabı ben değilim, tuzak kuranlar muhatap. Şimdi kıymetli kardeşlerim, önce şunu ifade etmek isterim ki bizim hayvan hakları ile ilgili son bu yıl içerisinde meclisten çıkardığımız bir yasa ortada. Hem siyasi düşünce olarak, hem AK Parti olarak, hem kişisel olarak varlığa nasıl baktığımızı sürekli ifade ediyoruz. Yani Yaradanıdan ötürü yaradılanı sevmek insan için söylenmiş bir cümle değildir. Tüm varlıkları biz insan canı gibi hayvanın canını da ağacın canını da kıymetli gören bir anlayıştan, bir yaşam felsefesine sahip bir insanlar topluluğunun oluşturduğu bir siyasi hareketiz. Tabii bu vesileyle şunu da belirtmek istiyorum. Kıymetli izleyicilerimiz, dinleyicilerimiz, takipçilerimiz. Şimdi Boji üzerinden oluşturulmaya çalışılan algı operasyonu kimin yaptığını bilmiyorum. Şu ya da bu yaptı demem ben. Ama bu fotoğrafı ya da bu videoyu yayınlayarak bizlerin suçlanması otomatik olarak bir adrese de işaret ediyor. O adres de işte fazilet durağı yalanını oluşturanlarla aynı yer gibi geliyor. Ama elimizde bir delil yok. Zan olarak bunu ifade ediyorum ve bu bana da şunu söyletiyor. Acaba diyorum adalarda kaybedilen atları, efendim hayvan hastaneleri de hayvan barınaklarında bakılamayan hayvanları ameliyat edilip kısa sürede gerekli tedavisi uygulanmadığı halde sokağa bırakıp iç organları dışarı dökülen köpeğimizin üstünü mü örtmek istiyorlar bu yaptıklarıyla diye de aklıma gelmiyor değil. Bunu da sizlerle paylaşmak isterim kıymetli arkadaşlarım, kardeşlerim. Lütfen işinizi yapın. Manipülatif yalanlar üreterek yapamadığınız eksiklikleri örtmeye çalışmayın. Ne yaparsanız yapın, ameliyatını kusurlu bıraktığınız köpeğimizin dışarı dökülen organlarını örtemezsiniz. Ne yaparsanız yapın, kaybettiğiniz atları örtemezsiniz. Ne yaparsanız yapın, efendim hayvan barınağında yüzlerce köpeğimizi, kedimizi efendim bir taş gibi, bir toprak gibi bir çukur açıp içine atarak onları gömdüğünüz gerçeğini örtemezsiniz diyorum. Tekrar teşekkür ediyorum. Bu hafta soruları cevaplama kısmımızı bu son soruyla tamamlamış olduk.